Sizler için birçok uygulama araştırdım. Bugünse üç tanesini sizlere sunacağım. Gelin ilkiyle başlayalım. DuckDuckGo. Bu uygulama sizin bütün arama geçmişinizi takip etmeden internete ulaşmanızı sağlıyor ve web sitelerin sizin bilgilerinize ulaşmasını engelliyor. Bir sonraki uygulamamız MacroDroid. Otomasyon konusunda gerçekten iyi. iPhone'da kısa yol tuşu neyse bu uygulamada birebir onu yapıyor. Eve vardığımda Wi-Fi'mi aç, internetimi kapat, telefonu şarja taktığımda bildirim seslerini aç gibi birçok özelliği bizlere sunabiliyor. Son uygulamamız ise Forest. Bu uygulama telefonunuzu bir kenara bırakıp işinize odaklanmanıza teşvik etmeye çalışıyor. Sizin yerinize bir ağaç yetiştiriyor. Telefonu açmadıkça o ağacı büyütüyor ve siz telefonu açtığınızda ne kadar odaklandığınızı görebiliyorsunuz. Bu uygulamanın yararları ise hem kendine odaklanma, hem işinize hem dersinize odaklanma gibi diyebiliriz. Sizler için araştırdığım uygulamalar şu an bu şekilde. Eğer videonun devamını isterseniz birçok uygulama daha araştırabilirim. Bu gösterdiğim uygulamalar arasında sizin de kullandığınız var mı?